Kızım.
Merdivenlerden mi çıkacağız anne önce?
Evet.
Çıkalım çıkalım bakalım.
Merdiven. Kaymayacaksın, tamam mı? Evde duracağız.
Evde mi duracağız?
Başka bir eve gidelim. Bu ev çok kötü. Oradaki ev çok kötü.
Sen daha güzel bir ev mi aldın?
Evet. Ha bak orada güzel ev. Sen düşün evi. Güzel evi.
Güzel evimiz mi?
Evet. Şimdi sen burada. Tamam mı der? Der kızım ben elini.
Ayla biliyor musun her yerde kar yağıyormuş.
Nerede kızım?
İstanbul'da yağıyormuş, Diyarbakır'da yağıyormuş, Erzurum'da, her yerde. Ama burası güneş değil mi?
Hı hı.
Biz Şubat ayında böyle güneşli güneşli parkta oynuyoruz.
Hadi gel bakalım kızım. Başka bir eve.
Anne köprüden mi geçeceğiz?
Anne burası işte kızım burasıymış.
<gasps> Burası çok güzel.
Gel kızım eve. Gel orada arkanda canavar var.
<gasps> Hemen evimize gidelim. <laughs>
Kapıyı da kapatayım çık.
Anne evimiz çok güzel.
Ben kilitledim buraya da canavar girmesin diye. Orada canavar var değil mi?
Canavar mı vardı?
Evet.
Annem yanımda olursa bana hiçbir şey olmaz değil mi?
Evet ben şimdi seni eve getirdim. Gelemiyor değil mi?
Evet, baksana. Aşağıya inip kırmızı kaydıraktan kayalım mı?
Hayır hayır evde kalalım.
Evde mi kalalım?
Evet.
Neden?
Kalalım.
Neden?
Çünkü canavar yer oradan.
Canavar yok ki.
Ay şakacıktan canavar var.
Şakacıktan mı?
Evet.
Ama şakacıktan da olmasın, korkarım ben.
Korkma korkma ben canavarı öldüreceğim. Öldürdüm ama top attım birden top buraya. Eyvah. Top attım ona.
Korudun mu bizi?
Evet seni korudum.
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi evden çıkmayalım tamam mı? Evde oturalım sadece baban gelecek şimdi. Sana sıcak. Tamam mı kızmaz hiç.
Babam bana kızacak mı?
Hayır.
Kızmaz değil mi bana hiç?
Evet. Kızım bak baban eve gelecek. 3'te parka gitmemiz lazım.
Hı.
Gitmeyelim parka. Çünkü baba yoldaymış, geliyormuş eve.
Niye geliyor eve?
Çünkü ben onu çağırdım, eve geliyor dedi.
Yemek mi yiyecek evde?
Evet, acıkmış.
Gelmesin.
Ama karnı acıkmış.
Dışarıda yesin.
Çağırıyorsan üstüne dökülür.
<laughs> Evde mi yemesi lazım? Tamam, evde yesin. O zaman sen ona yemek hazırla anne.
Aa babam da evde. Kızım.
Bak baban geldi senin.
Hoş geldin baba.
Gel kızım. Kaymayalım.
Kaymıyorum, ben burada duruyorum anneciğim. Burada duracağım böyle, burada oturacağım.
Daha burada otur.
Tamam hadi sen de.
Otur buraya. Buraya otur.
Tamam. Yemek hazırladın mı?
Suladım da.
Hadi yiyelim o zaman.
Hadi yiyelim. Ben yemek istemiyorum. Ben babaanne.
Neden?
Hadi. Sen yemek yemeyeceksin. Sen işte değilsin. Baban işteymiş.
Babam mı yiyebilir?
Evet.
Ben de acıktım.
Acıkma, tamam mı? Ben sana yumurta yapacağım. Bir de bal, bir de süt, bir de bir tane ekmek, bir tane de bu buz yiyeceğim, bir tane yumurta, bir de bir sürü abur.
<gasps> Ama abur cubur sağlıksız.
O zaman sana meyve vereceğim. Ama brokoli de vereceğim.
Evet, brokoli sağlıklı, değil mi?
Evet, sağlıksız değil.
Evet. Hadi yap bakalım anne, bekliyorum ben. Yumurta yap bakalım.
Kızım al sana brokoli.
<gasps> Teşekkür ederim anne. <gasps> Tadı çok güzelmiş brokolinin. Yedim yedim.
Kızım tuvaletini deliyor mu?
Tuvaletim mi?
Evet.
Ben tuvalete gitmeyi artık biliyorum ki 3 yaşındayım.
Ben tuvalete gidiyorum. Kızım bekle burada.
Tamam anne.
Burası içer ya.
Hı.
İçeriden tuvalete gidebiliyorum. Kızım. İşte yaptığım gibi.
<laughs> Yaptın mı?
Evet. Evet. Kızım. Yaptım. Hadi seni de tuvalete götüreyim.
Yok anneciğim, ben biliyorum tuvalete gitmeyi.
Hayır hayır. Ben kapıyı kapatacağım. Sen işini yapacaksın. Sonra koş koşa buraya geleceksin. Gel bak.
Hayır, şu an gelmiyor. Gelince gidelim.
Ben gittim bir de benim geliyordu.
Evet.
Eyvah bir daha geldi. Hadi hadi hadi. Geldim geldim geldim.
Hadi otur bakalım anne şuraya.
Ay oturayım.
Anne ben büyüdüm değil mi?
Evet.
3 yaşındayım.
Hı hı. Ben büyük değilim. Ben de 3 yaşındayım. Sen de 3 yaşındasın.
Evet.
Eyvah.
Biz
Canavar mı geldi yoksa?
tuvalete gitmeyi biliyoruz değil mi?
Eyvah canavar gelmiştir.
Hayır.
Canavar gerçekten gelmemiş.
Evet, canavarımız yok. Canavar kötü bir şey.
Hayır şakacıktan varmış. Şakacıktan varmış.
Babamızla sohbet edelim. Babamız eve geldi.
Hayır ya sepet etmeyin biraz dermişsin.
<laughs> Neden babamız gelmesin?
Git baban ya.
<laughs> Hayır. Baba gel.
Onu attım evden.
O senin neyin?
Aşkımdı ama beni dövüyor o.
<laughs> Annem, babam bizi dövmez.
Kızım bu ev çok kötü bile.
Ayla evde güzel.
Bak mor eve gidelim.
Mor eve mi? Aa, mor ev buradaymış. Aşağı mı inelim?
Hayır. Mor ev daha güzel.
Çık. Ben şurada oturacağım.
Ben de yanında oturayım dur. Kızım bana yer açsana.
O zaman sen orada otur. Ben de...
Buraya sana yer açmışım. Otur buraya.
Yok, ben de burada oturayım. Heh, karşılıklı oturalım.
Buraya otur.
Şimdi seninle sohbet edebiliriz anneciğim.
Buraya gel buraya. Sana yer açmışım.
Sen oraya otur, ben buraya oturayım.
Kızım gel.
Sen oraya otur, annem ben buraya oturayım.
Buraya otur kızım ya.
Ama orada oturursam seni göremem ki.
Hadi gel buraya.
Anne ben okula gidecek miyim?
Gidemezsin kızım. Şimdi okul yok senin.
Neden okulum yokmuş?
Ah okulun da bayağı. Okulun alıyor. Hadi. Hadi çantamı değil. Çantamı olan alayım. Yukarıda.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi.
Anne okula gitmek istemiyorum.
Bak kızım okuldan çağır. Bak ben okula gidiyorum.
Okulda ne öğreneceğim?
Egem cengem. Okulu şimdi başladı.
Sen anne sayı saymayı biliyor musun?
Evet.
Say bakayım.
Hadi gel kızım okula gideyim. Ben kızım okula gidiyorum.
Benim uykum geliyor. Ben uyuyacağım anne.
Tamam. Ben işe gidiyorum.
Ama sen işe gidersen ben evde yalnız kalırım.
Hayır hayır babam orada.
Babam da işe gider.
Hayır hayır ben sonra diyeceğim babam işten sonra. Babam biraz
Anne beni bekle.
dersini söyleyeyim.
Orada mı kalacaksın biraz?
Yok yok dersini okula bırakacağım.
Orası senin işin. Burası benim okulum olsun mu?
Olur der. Orası senin okulun olsun.
Tamam. Sen de burada otur ama beni bekle. Gitme bir yere. Korkarım ben.
Hayır hayır ben işe gideceğim.
İşe mi?
Evet.
Neden?
Okulda kalsam ben yarın size sıkıp gideceğim.
Hayır anne.
Gidiyorum.
Neden?
Çünkü işim var.
İşin mi var?
Evet.
Peki para kazanıp bana ne alacaksın?
Ama bak
Brokoli.
Sen şimdi okulda kal. Hadi sen otur okula.
Hayır, ben senin arkandan gelirim ki anne.
Hayır hayır kızım derme. Git git okuluna.
Hayır anne, ben senin arkandan gelirim.
Çok lazım.
Brokoli aldın mı anne?
Evet hadi git okula.
Bir de ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Donat.
Tamam donat alayım bir sana ya. Gideyim işte donat Başka ne istiyorsun?
Bize ne isteyeyim?
Ne istebiliyor musun?
Hı.
Bir de çarşamba istiyor. Salatalık. Ama salatalık çarpan. Ve bir de cips alacağım. Tamam mı? Cips çarşamba. Al sana cips, al sana
Waffle mı?
salatalık.
Evet. Çarşamba dediği şey waffle. Çünkü Şirinler'de waffle çarşambası var. <laughs>
Salatalık aldım.
Teşekkür ederim. Salatalık sağlıklı değil mi?
Evet, bir de sana okul aldım.
Brokoli mi?
Evet.
Brokoli de çok sağlıklı değil mi?
Hadi gel. Okulda biraz.
Biraz burada oturmak istiyorum anne.
Hadi gel.
Sen de Yellow'un olduğu yerde otur.
Hadi gel.
Anne, okulda bana ne öğrettiler biliyor musun?
Ne öğrettiler?
Sayı saymayı.
<gasps> Wow. Hatta şimdi okuldan çıkalım.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi ben seni eve götürüyorum ben.
Neden? Ben eve gitmek istemiyorum anne. Burada kalacağım. Parkta kalacağım.
Ya ben eve gidiyorum.
Anne hayır, parkta kalalım.
Ben eve gidiyorum.
Parkta kalalım. Ya anne.
Eve gidiyorum.
Ben de geliyorum, arkandayım. Of. Babama söyleyeceğim.
Her akşam eve gelirken akşam parka gideceğiz, tamam mı?
Babam mı götürecek?
Hayır, ben seni götüreceğim.
Babam da gelecek mi parka?
Evet, geleceksin.
Gelsin değil mi?
Evet.
Babamızı seviyor muyuz?
Evet.
O senin neyin?
Aşkım.
<laughs> Geldim.
Hadi gel bakayım. Eyvah aşkım vallahi dermesin.
Geldi mi?
Hayır dermesin biraz. Biraz.
Babam benim neyim?
Biraz biraz geçtir. Şimdi baba biraz biraz geç. Aşkım dersene oğlum burada. Gel orada dışarıda bir de. Atarım dışarı seni. Atarım.
Hayır.
O dışarıda biraz kessin ya. Dışarıda kessin arkadaşlar.
Gezmesin ya. Hayır, niye geziyor dışarıda babam? Babam eve gelsin.
Ya.
Ne oldu?
Bak.
Başkaları senin evine mi geliyor? Kapıyı açmazsan gelemezler.
Kapattım.
Kitle kitle kitle.
Kilitledim işte.
Kitledin mi?
Evet. Neden gelmiyorlar?
Kapıyı kilitledin diye.
İnsanları çağıracağım. Bakalım açabilecek miler? İnsanlar.
<laughs> Açamazlar ki, biz kapımızı kilitlersek yabancılar içeriye giremezler. Bir de yabancılara kapıyı açmak yasak değil mi?
Şimdi açabilirim kapıyı.
Gittiler değil mi?
Ben kilit açtım.
Hı.
Hadi arkadaşlarına bay bay de. Videoyu kapatalım artık.
Bay bay arkadaşlarım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like gelsin.
Like atın. <laughs>
Hadi sen şimdi çıkmışım.